Merhaba canlarım, merhabalar, nasılsınız? Ozg'c Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz, saygılar, sevgiler getirdiniz. Evet canlarım, artık iki bin yirmi üçün son demlerini yaşıyoruz, son günlerini yaşıyoruz ve ben sizlere yine güzel bir video çekmek istedim. Tabii ki e, yine çekebilirsem tekrar çekerim ama zaten e, bugün günlerden Cuma ve ben bugün eğer bir aksaklık olmazsa, Merkür Retrosu'nun gazabına falan uğramazsak bu videoyu zaten e, yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Yani yükleyeceğim, e, bir mani bir sıkıntı olmazsa öyle söyleyeyim. Zaten pazar akşamı da e, Allah izin verirse iki bin yirmi dörde gireceğiz hep birlikte. Şöyle bir bakalım, şöyle bir geçmişe bir bakalım bu süreçte arkadaşlar. Neler yaşadık ilişki bazında, neler gördük. Gerçekten e, bana kalırsa ders çıkarmamız gereken bir yıl oldu. E, çünkü çok fazla aydınlandığımız, çok fazla kişiyle, bu ister dostluk olsun, ister arkadaşlık olsun, ister sevgililik anlamında ilişkiler olsun, her türlü ilişkilerde bence büyük farkındalıklar kazandık. Ben kendi adıma kazandım. E, eminim ki sizler de kazandınız. Çünkü gerçekten artık e, zorlu bir süreçti bu. Neyse, şunu söylemek istiyorum. iki bin yirmi dörde bomba gibi gireceğiz. Yani genelde bütün burçlar için daha ferah, daha temiz bir enerji olacağını düşünüyorum. Umarım böyle olur. Ve bizim enerjilerimizde de, tarot enerjisinde de bakalım neler söyleyecek. Ee, şuna bakmak istiyorum aslında. iki bin yirmi üçü kapatırken, iki bin yirmi, iki bin yirmi üçü kapatırken ve iki bin yirmi dörde geçerken aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size neler söylemek isterdi? Çok spontan olarak böyle bir bakmak istedim. Ee, gerçekten kalbinden geçenleri, niyetinden geçenleri öğrenmek istiyorum sizin adınıza. Evet, aklınızdaki kişi hiç fark etmiyor arkadaşlar. Git gelli ilişkiler olur, sıkıntılı ilişkiler olur, yasak aşk olur, platonik aşk olur ve her zaman platoniklerde göz teması olsun diyorum. Bunu neden her videomda tekrarlıyorum? Çünkü yeni izleyenler oluyor, ilk defa izleyenler oluyor arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bodrum'da bir dakika sinema filmimizin e, ufak bir teaser'ı çıktı, fragmanı çıktı. Benim özel hesabımdan da takip edebilirsiniz. YouTube'da Bodrum'da bir dakika e, şeklinde Altın Adam Medya e, şeklinde de aratıp bulabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar ve desteklerinizi şahsım adına e, bekliyorum. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Evet canlarım. Şimdi başlayalım bakalım. Aklınızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin sizinle alakalı düşünceleri, niyeti neymiş? Yani karşınızda olsaydı, böyle perdeyi kaldırsaydı ve karşınızda olsaydı size neler söylemek geliyordu içinden? Bunları bir hep birlikte görelim. Arkadaşlar öncelikle şunu söylüyorum. Geleceği çok düşünmek istemiyorum. Ben seninle keyif almak istiyorum. Ben seninle anı yaşamak istiyorum. Ben seninle eğlenmek istiyorum, gülmek istiyorum, gezmek istiyorum, vakit geçirmek istiyorum. Gerekirse cinsellikte yaşamak istiyorum. Yani bir ilişkinin aslında getirdiği her şeyi ben seninle yaşamak istiyorum. Ama işte böyle ileriyi düşünüp ya işte acaba bizden olur mu? Acaba biz evlenebilir miyiz? İşte acaba şu mu? Acaba bu mu? Acaba sen beni gerçekten seviyor musun? Acaba ben seni gerçekten seviyor muyum? Falan filan. Bu tarz durumları biz konuştuğumuzda önümüzü göremediğimiz için o büyü kaçıyor. Ve ben o yüzden geleceği kimse bilemez. Geçmişi de karıştırmayalım ve biz anı yaşayalım istiyorum. Evet, ilk kartla açılış yaptık arkadaşlar. Bakalım başka neler söyleyecek. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size neler söylerdi? Şunu söylerdi, benim sorumluluklarım var. Bakın bazılarının çocuk gündemi olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Bazılarında böyle bir aile, bir sorumluluk, bir maddiyat gündemleri olabilir. İş sorumlulukları, herhangi bir maddi manevi sorumluluk diyelim. Benim yapmam gereken çok fazla sorumluluğum var. Ve şu an her şey o kadar üst üste ki ben bile önümü göremiyorum. Sen de varsın. E bir de bunların içine sen eklendin. Her şey benim üstüme üstüme gelirken ben hangi birine yeteyim, hangi birinize yeteyim dedi. Umarım bahane değildir arkadaşlar. Devam ediyorum. Çünkü bunu e, bazen bahane olarak da kullanabiliyorlar. Yani bunu da çok net biliyoruz değil mi? Devam ediyorum arkadaşlar. Bir şeyler bitiyor. Ben de bir şeyler bitiyor. Belki de şunu da söylüyor sana. Belki biz bittik. Bu durumda da bitmemiz gerekiyordu. Evet, ya da biz bittik. Ama küllerimizden yeniden doğacağız. Yani şu anda belki aramızda bir bitiş var. Bundan sonraki kart bizim için çok önemli zaten. Şu anda bir şeylerin bitmesi gerekiyordu ve bitti dedi arkadaşlar. Ama ben inanıyorum ki biz bir araya geleceğiz. Yani şunu şöyle yorumlamak istiyorum. Şu andan itibaren, yani bu videoyu şu an izlediniz ve bunu üç vakit olarak kabul edebilirsiniz. üç saat, üç gün, üç hafta ve en fazla üç ay. Yani üçüncü ayda dahil buna.
Ben seninle barışmak istiyorum. Ben seninle bir şeyleri kutlamak istiyorum. Evet, böyle böyle durumlar var ve şu an aramızda bir bitiş oldu ya da bir şeylerin bitmesi gerekiyordu. Kendi hayatıyla ilgili bir şeylerin de bitmesi gerekiyor olabilir arkadaşlar. Ve sonrasında ben sana yöneliyorum diyor. Ben seninle bir barış imzalamak istiyorum. Ben seninle eğleniyorum. Çünkü ben seninle mutlu oluyorum ve en kısa zamanda da bir araya gelip arkadaşlar bir şeyleri kutlamak istiyor. Bunu da size söylermiş. Peki. Ve ben sana bir adım atacağım dedi. Ben evet ciddi bir adım atacağım. Fakat bu sorumluluklarım, bu yapmam gereken şeyler neticesinde benim adımlarım, sen de haklısın, biraz yavaş. Evet ama emin adımlarla ilerlemek istiyorum diyor. Yani burada aslında prens enerjisiyle bana bunu anlatıyor. Bize bunu anlatıyor daha doğrusu. Evet, ben sana net bir adım atmak istiyorum. Ben seninle eğer küssek barışmak istiyorum. Eğer aranızda e, şu anda arkadaşlar çok ciddi bir şey yoksa bir tık ilerisini düşünün. Tanışmadıysanız tanışabilirsiniz. İşte bakışıyorsunuzdur sadece mesela. Küsseniz barışabilirsiniz. E, ya da mesela e, normal evet giden bir ilişkiniz vardır ama artık birazcık tıkanıklık olmuştur. Bir üstü, bir üstünü mutlaka düşünüyorsunuz içinde bulunduğunuz durumun. Ve ben sana bununla alakalı evet bir adım atmak istiyorum ve atacağım da dedi. Sadece biraz sabırlı olmanı istiyorum. Çünkü e, bir şeyleri halletmem gerekiyor. Ben de biliyorum aslında. Ben de biliyorum güzel vakit geçirdiğimizi ve güzel kutlamaları hak ettiğimizi. İkimizin de ayrı ayrı biliyorum. Ama dediğim gibi bazı sorumluluklarım var. Benim bu sorumlulukları halletmem gerekiyor. Belki bunun için seni bitirdim ya da belki bu sorumlulukları bitirmem gerekiyor. Onun akabinde zaten ben seninle görüşeceğim. Ben seninle bir barış imzalayacağım. Ve ben sana emin adımlarla yavaş yavaş da olsa net bir adım atacağım dedim. Bunu çok güzel bir şekilde aldık, kabul ettik zaten arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz bu genele yapılan, bütüne yapılan bir bakımdır, bir açılımdır. Ve siz e, binlerce kişisiniz burada. Kaç bin kişi beni izliyor, kaç bin kişi beni takip ediyor. Abone olmayan çok fazla izleyicim var. O da ayrı bir konu. Gerçekten abone olmayıp da böyle izliyorlar. Bari beğenin. Bazen erkekler izliyorlar. Aman tarotçuyu takip etmeyelim ayıp olur diye gurur yapıyorlar. Takip etmekten kaçınıyorlar falan. Arkadaşlar ya da bazı kadınlar bilmiyorum. Takip etmeseniz bile lütfen emeğe saygı. Beğenin ki, yani iz bırakın ki ben de benim enerjim sizde çalışsın. Bunu iz bırakan takipçilerime gerçekten niyet ediyorum. Ve şunu söyleyeceğim. Birebir hepinize uymasa bile uyan kısımlarını alın. Çünkü bu birebir danışmanlık olmadığı için bazı kısımlar uymayabilir. Ayrıca birebir danışmanlık da almak isterseniz birebir e, Benden destek almak isterseniz aşağıya bilgileri bırakacağım açıklamalar kısmına. Özel danışmanlıklarda da çok daha özel detaylara ineceğiz ve size bazı dualar, bazı çalışmalar veriyorum. Ee, çok özel ve çok güzel. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Bunu da reklamımızı yaptık. Söyleyeyim yine de ozgctarot at gmail nokta com ya da ozgctarot Instagram hesabından da ulaşabilirsiniz. Özel danışmanlık randevusu almak için. Çünkü yoğunluk var. Bu sebeple e, lütfen en azından bir iki gün öncesinden almış olun randevularınızı. Ve tabii ki kampanyalı fiyatlarımız devam ediyor arkadaşlar. Yeni yıl geliyor. Çok fiyatları artırmayı düşünmüyorum. Ee, böyle biraz devam edeceğiz gibi ama siz bundan faydalanın isterim. Devam ediyorum canlarım. Aklınızdaki kişi şu anda karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Bir karar aşamasındayım. Bu süreçte evet ben sana net bir şekilde geleceğim. Bu bir mahkeme de olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin bir hukuksal süreci olabilir. İşiyle gücüyle de alakalı olabilir. Bu hukuksal süreç kendi özel hayatıyla da, yani belki bu kişi bir evlilik geçirdi ve bir ayrılma, boşanma arifesinde, boşanma sürecinde ve bu mahkemeyle alakalı bir şeyler. Belki de bu bitirmek istediği şey bu mahkeme. Ya da evet, emin adımlarla gelmek istiyor ya size, muhakeme yapıyor. Yani düşünüyor. Bir karar aşamasında. Geleceğim. Evet, sen aslında benim aradığım kişisin, aradığım tipsin, aradığım insansın ama benim bir şeyleri düşünmem gerekiyor. Ben bunu düşüneceğim ve net bir şekilde kimseyi incitmeden belki de yoluma devam edeceğim dedi. Aslında biraz mantıklı geldi. Bakın yani ay tutar, tut, tut, tuttum ben konuşamıyorum, bugün bir tutukluk var. Aklınızdaki kişide biraz tutukluk da var arkadaşlar. Biraz mantıklı geldi. İki tane geldi şu anda bana. Evet, şöyle söyleyebilirim. Bir, bakın sıkıntılar bir. Ben senden kopamam, aramızda inanılmaz bir çekim var. Yani aranızda bu kişiyle inanılmaz bir çekim olabilir arkadaşlar. Tensel olarak özellikle böyle sizin karşı koyamadığınız bir tutku olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Yani burada ee, bu tutkuyla alakalı bir durum olabilir ve bunu gizli tutmak durumunda kalıyor olabilirsiniz. Ya da bir süre daha bunu gizlemek istiyorum. İçimde volkanlar patlıyor ama bir süre daha bunu içimde tutup e, bir şekilde karar vereceğim. Ve tabii ki sana geldiğimde net bir şekilde gelmek istiyorum ama biraz yavaş. Birinci senaryo bu. İkinci enerjiyi de şöyle söylemek istiyorum. Aranızda bir engel varsa buna anne, Anne gibi gördüğü e, ablası ya da bir arkadaşı, bunu sevgili anlamında düşünmeyeceksiniz. Araya giren, nifak sokan birisi var. Bu konularla alakalı bir gündem anlatmaya çalışıyor size. Evet, bizim aramızda bir düşmanlık oldu ya da bizim aramızda bir üçüncü kişi girdi, bir sıkıntı girdi. Ama bunu çözmem gereken kişi anne, anne gibi gördüğü ablası, kız kardeşi ya da bir kız arkadaşı arkadaşlar. Yani burada ilişkiye aslında bir nifak sokulduğunun farkında. Kendi isteği değildi bu. Araya bir nifak girdi. Sizin bu kişiyle evet bağınız, bağlantınız hala devam ediyor. Bunu da söylemek istiyorum. Ama dediğim gibi araya ufak bir nifak girdiği için bunu da çözmek istiyorum dedi. Bakalım başka neler söyleyecek? Aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size neler söylemek isterdi? Ben bunun için çabalıyorum. Kendimi işe veriyorum, kendimi güce veriyorum. Bu aralar gerçekten maddi olarak işinde gücünde çok fazla koşuşturuyor bu kişi. Bu adam ya da kadın hiç fark etmiyor arkadaşlar. Ee, özellikle erillerden bahsediyorum. Ee, dişiller kendilerini geliştirmenin yolundalar. Artık kendi benliklerini oluşturma yolundalar. Eriller de aynı şekilde güç elde etmek e, zorundalar yani. Onu da söylemek istiyorum sizlere. Burada bir şeyler için bir çaba var. Ee, sizin için, önce kendi hayatı için, sonra sizin için bir çaba görüyorum ben burada. Ve diyor ki evet ben çabalıyorum. İnan ki elimden geleni yapıyorum. Ben işime gücüme kendimi vermiş durumdayım. Şu anda sadece bununla ilgileniyorum. Peki. Bakalım başka ne söylerdi? Hızlıca bakıp bitireceğim. E, çünkü sanırım e, ezan okunacak. Bu da son kartım arkadaşlar. Aslında daha çok uzatmak isterdim ama videoyu böl birleştir yapmayacağım. Arkadaşlar sana diyor artık geleceğim. Net bir teklifle, net bir adımla geleceğim ve muhteşem bir şekilde zaten videoyu şu anda kapatıyorum. Ee, canlarım yani bu kişi özünde bir şeyleri harmanlamış, özünde bir şeyleri kabul etmiş artık ve gerçekten size adım için, size net bir adım için önce kendi hayatını düzene sokacak, sonra size gelecek. Bunu da söylemek istiyorum ve net bir şekilde gelecek. Net bir adım, net bir barışma, net bir belki evlilik teklifi, bir yani net bir şey, bir ciddiyetle gelecek. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Evet, hepinize İçin tüm olumları aldım, kabul ettim. Olumsuzları da evrene böyle bırakıyorum tuz buz olsun diye. Beğendiyseniz lütfen beğen ee, kısmını tıklayınız ve yorumlarınızı ihmal etmeyin. Nasıl videolar çekelim, neler soralım, böyle bütün için sorabileceğimiz sorular olsun. Sizleri çok seviyorum. Eğer yeni yıldan önce de yeni bir video koyamazsam şimdiden hepinize musmutlu yıllar diliyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. iki bin yirmi dört sizler için muhteşem bir yıl olsun. Bütün her şeyi iki bin yirmi üçte bırakın. Tüm kötülükleri ve iki bin yirmi dörde inşallah bomba gibi böyle aşkla, huzurla girin istiyorum. Hepimiz için böyle aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Yeni gelenler de beni takip etmeyi unutmasınlar. Bundan sonraki videolardan da tabii ki haberdar olmak için. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Aşkla kalın.